Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoda daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle DFE oynayacağız. Şöyle enter diye AS ile başlayalım oyuna. Şöyle arkadaşlar, hemen şurada 2 dakika gelişelim. Tabi gelişmeme izin verirseler gelişeceğim. Arkadaşlar, biraz oyun kasabilir daha doğrusu. Adam sniper gitmiş almış, geri zekalı. Abi sıkmayın bana. Niye sıkıyor? Ha, niye sıkıyor? Sıkmasan olmuyor muydu ya? Arkadaşlar bilgisayara bilgisayar format atıldı. O yüzden gitti. Arkadaşlar ha, bir de size bir şey diyeceğim. Bandicut, yani Bandicut diye bir tane uygulama var. Şu Bandicut Cut diye yazılıyor. Onu indirip video kesip birleştirme yapabilirsiniz. Mesela ben 10 dakika çekebiliyorum ya. 10 dakika bir video çekerim. 10 dakika bir video çekerim. Birleştirme yaparım ikisini. 20 dakikalık bir video çekmiş olurum arkadaşlar. İsteyen yükleyebilir. Ben yüklemiyorum. Genelde 10 dakika tutuyorum. Çünkü niye 10 dakika tutuyorum? Şimdi 20 dakika oldu mu editlemesi uzun sürüyor. O yüzden. Neyse biz adam olun diye bir girelim. Şimdi bunu ya doğduğumuz gibi ölüyoruz yani. Arkadaş biz gel lan buraya, canın çok az. Gel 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 gel. Anam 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 anam. Dur ya oğlum, çok kişi var. Şurada ben biraz kastım. Lan ne kadar az damage atıyor. Arkadaşlar bir de her gün video atmayacağım. Sıklıkla video atacağım. Çünkü bizim bilgisayarda şey oluyor yani her gün atamam daha doğrusu da bizim bilgisayarla çok kısıtlı bir zaman girebildiğim için şu anda saat 10 olmasına bakmayın. Kısıtlı girebiliyorum. Abim yok diye girebiliyorum yani, yoksa giremem. Arkadaşlar cumartesi günü video gelir. Yarın video gelmeyebilir. Onu bilemiyorum. Yani gelebilir de gelmeyebilir de, yani hemen dediğime inanmayın. Şuradan bullet damage'i verelim. Şuradan bir de ya hepsini ver bullet damage'e ya. Nasıl oluyor lan? Gel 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 gel. PvP atıyor mu? Gel. PvP ne ya? Minecraft mı oynuyor sanki? Aa öldü. Ya da oyundan çıktı, bilmiyorum. Tek atacağım şimdi, bakın gelmiş oyundan. Şöyle vurabilir miyim? Ben vurayım. Allah Allah Allah.
Şşt, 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 şşt. 615 puanı var. Çakal gel lan buraya. Terbiyesiz. Neredesin Allah? Şşt. Oha canım azalmış la. Benim canım nasıl azaldı? Şunları vurayım ya. Ben kaslıyım biraz şöyle. Ela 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 gel buraya, ela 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 ela. Ela gel. Ela gel. Ulan mermiler geri düşüyor. Neyse şuradan biz kasılalım. Arkadaşlar bir de Wings oynayacağız. Şu görmüş olduğunuz gibi Wings. Ne zaman öldün? Neyse biz Wings'e geçiş yapalım. Geçer misin? Arkadaşlar ben Wings açıp tekrardan geri geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan geri geldik diyecektim ki öldük. Arkadaşlar Wings'te böyle bir oyun. Ananı satayım, al şunu. Ha. Şimdi ya onu almayacaksın. Şunu kitlenin ha, roket. Ananı satayım. Kaç. Bu ne ya oğlum, hemen ölüyoruz. Bir yapıyor atalım dedik, geçtik Wings'e. Ben kime sıkıyorum? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Abi rastgele sıkalım anasını. Oh yeah. Gel lan buraya. Ya ben öleceğim ya. Aha öldürdüm. Öldürdüm. Niye mis? Niye mis? Mis, mis, mis. Öldüm. Bu oyunda birinci olduğunuz zaman regen geliyor, hani fazla canınız oluyor. Allah. Ya bu ne biçim oyun ya bu? Ortaya karışık bir şeyler yapıyoruz. 24. Vay amına. Aha işte bu. İşte bu. Oo alamadım. Ananı satayım. Lan ne oldu? Niye öldüm oğlum ben? Ha bir de şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben şu oyun var ya, Travian Kingdoms. Bu Travian Kingdoms var ya, ben onda yani oyunu bıraktım ben. Ben açıp geliyorum. Açıp geliyorum. Burada. Yani açıp geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan geri geldim. Ben uzun süredir hani bu bilgisayar hani format atılmaya gitti ya. Bunun normal olarak ekranı bozulmuştu. O yüzden gitti.
Şimdi arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şunların seviyesi iyice düşmüş. Bu 100 seviye falan da herhalde. Ben yükseltmiştim, 100'deydi. Bayağı düştü. Kaleme saldırı oldu. Adam öldü. Özgür Taktici Köyü yani bayağı kötü oldu benim için. Arkadaşlar ya tarafım kaşınıyor ki benim. Ben sokacağım. Benim için bayağı üzücü oldu. Arkadaşlar o yüzden hani pek sarmıyor. Şu duvarlar falan hepsi yıkılmıştı. Bakın görmüş olduğunuz gibi yüksekti. Aman lakin ki yani üzdü bu bizi. Bunları 5. seviye yapamıyorum çünkü tavlum yok. Ya çok sıkıntı oldu bu benim için arkadaşlar. Ne yapsak? Oyunun videosu daha gelmeyecek. Bu videoyu kesinlikle izleyin. Ortaya karışık bir şeyler yaptım arkadaşlar. Biraz sıkıcı oldu biliyorum. Ama böyle oldu arkadaşlar. İlk videom değil tabii ki de. Şimdi gitmişti ya benim kanalım. Ondan sonra bir şeyler daha çekmedim. Şu elimde görmüş olduğunuz gibi telefon. Telefondan oyun videosu falan çeker atarım ben size. Şimdi arkadaşlar ben size 2 dakikalığına bir şey göstereceğim. Şimdi hemen oyunum açılsın. Şimdi arkadaşlar telefondan video çekmek için ne gerekiyor? Onu bana söyleyin. Hani Mobizen ama Mobizen'de nasıl çekeceğim? PC'ye bağlıyorum, olmuyor. Olmuyor. Bir saniye arkadaşlar. Bana bir saldırmış. Niye saldırıyorsun ya? Evet arkadaşlar şu oyun arkadaşlar şu. Görüyorsunuz değil mi? Şu oyun. Arkadaşlar biliyorsunuz bunun adını Clash of Clans. Burada şarj olmuyor tabii ki de. Şimdi bu Clash of Clans'ın videosunu çekeceğim. Eğer söylerseniz ben bunu atarım. Onlar kafa topu videoları da gelir ama nasıl atacağımı söylerseniz arkadaşlar. Başka önerdiğiniz ruhsuz bir video çekme programı varsa lütfen aşağıda yorumlar kısmına yazın. Mobizen'le çekmek istemiyorum arkadaşlar. Mobizen'le çekilmiyor zaten. Ruhsuz güzel bir uygulamanız varsa önerebileceğiniz sevinirim arkadaşlar. Mobizen'i denedim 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 ama olmuyor arkadaşlar. Mobizen'i yüklüyorum. PC'ye bağlıyorum. Driver Booster gerekiyor. Onu da yüklüyorum buna. Gene olmuyor. Arkadaşlar yorumlar kısmına lütfen yazın nasıl video çekeceğimi. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like'larımı atmayı unutmayın. Üstelik ve üstelik bu.
Muhabbet videoları gelmesini istiyorsanız aşağı yorum atın ki muhabbet videoları gelsin, istemiyorsanız oyun videosu gelsin diye istiyorsanız oyun videosu gelsin diye önerebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.